Evet, çalışma 8 ile devam ediyoruz. Bakalım neymiş çalışma 8'imiz. Egzersiz 1'imiz var. Egzersiz 1'imizde bizden 0'dan 14'e kadar olan değerleri dizide tanımlamamızı istiyor. Daha sonra dizinin içindeki çift elemanları basın diyor. Sonra dizinin içindeki tek elemanları bastırın. Programı pointer kullanarak yazın. Çok güzel. Şimdi gelelim. Açtık main'imizi. Tamam. Şimdi bizden 0'dan 14'e kadar olan değerleri dizide tanımlamamızı istiyor. O zaman ben buraya ilk başta integer ne diyeyim? Dizi diyeyim. Integer dizi. 0'dan 14'e kadar 15 tane olacak. Sonra ben bunu tanımlıyorum. Nasıl tanımlıyorum? Eşittir dedim. Normal köşeli normal parantezimi açtım. Sonra başlıyorum. 0, virgül, 1, virgül, 2, virgül, 3, virgül, 4, virgül, 5, virgül, 6, virgül, 7, virgül, 7, 8, virgül, 9, virgül, 10, virgül, 11, virgül, 12, virgül, 13, virgül, 14. Okey mi? Okey. Noktalı virgülle dedik. Şu an dizimizi biz tanımladık. Tamam. Bunu pointer yardımıyla yapın diyor. Tamam, pointer yardımıyla yapın diyor. O zaman ben buraya integer tipinde bir tane pointer dedim. Pointer da yaptım. Şimdi ilk başta dizimizin ilk halini bastıracağız. Daha sonra çiftleri, daha sonra tekleri bastıracağız. Okey. Şimdi o zaman yazalım ekrana. Printf'le. Dizimizin ilk hali diyelim. İki noktayı bırakalım, alt satıra inelim. Şimdi ben ilk hali nasıl bastıracağım? Tabii ki for döngüsünde bastıracağım. Bunu direkt adresten gidip bir tane i tanımlayayım. For'u normal i ile açacağım. Çünkü şey belli. Sonuçta 15 tane var. Okey. O zaman ben for'u açıyorum. Ne yapacağım? İ eşittir sıfırdan i küçüktür 15'e kadar. Yani 0 dahil en son 14'ü alacak ve bunları bize bastıracak. Okey, i'yi arttırıyorum her seferinde. For'un içine girdim. Şimdi ben bunu normal pointer kullanarak nasıl bastırırım? Bakalım. Şu an pointer kullanmayacağım. Şu an normal bastırıyorum. Şu an normal bastırıyorum. Okey.
Printf dedim. %d neyi bastırıyorum? Burada bizim dizimizin ilk elemanının adresini gösteriyor. O zaman ben buna dizi artı i'nin şöyle yazayım bir. Dizi artı i'nin yıldızını, yani bu adresin gösterdiği değeri her seferinde bir arttırarak bastırırsam bunu basar. Bakalım basıyor mu? Dizimizin ilk hali hoba çok yan yana oldu. Şunu bir %4D yapayım. Aynen ilk halini çok güzel bastırdı. Şimdi biz burada neyi bastıracağız? Çiftleri bastıracağız. Yine aynı şekilde yapayım. Daha sonra size bunu pointer kullanarak tam olarak onu da teklerde bastırayım. Yine bu şekilde çiftlerde bastırayım. Okey. Şimdi çiftleri bastırmak için yine bir tane for açtım. İ eşittir 0 dedim. Daha sonra i küçüktür yine 15. Bu sefer i'yi 2 arttıracağım. Çünkü çifti basacağım. O zaman i artı eşittir 2 dersem bunu her seferinde 2 arttıracak. Bu ne demek? İlk başta i eşittir 0. Şu ne demek? İ eşittir i artı 2. Ne oldu? 0'ı koydun, i eşittir 2 oldu. Bir sonraki girdiğinde i eşittir 2. İ eşittir i artı 2. 2 artı 2 i eşittir 4. Bir sonraki girdiğinde i eşittir i artı 2. İ neydi? 4'tü. 4 artı 2 6. Bu şekilde en son 14'e kadar gidecek. 0'dan 14'e kadar gidecek. Tamam, bastırması kaldı şimdi. Printf dedim. %4D. Aynı hataya düşmeyelim. Aynı tongaya düşmeyelim. Bu sefer ne yapıyorum? Yine aynı şekilde dizi artı i'mi bastırıyorum. Bakalım şu an nasıl bastıracağız? Tabii ki yıldızı koymamız lazım. Aynen şu an bastı fakat alt satıra inmemizi istiyorum. Bir de çift sayılar diye yukarı yazmasını istiyorum. Şey yazalım printf'le şuraya. Dizimizdeki Çift sayılar dedim. Alt satıra indim. Tamam. Bunları bastırmıştı. Bunu da yaptı. Şu an her şey okey gibi. Noktalı virgül unutmuyoruz. Dizimizdeki çift sayılar. Allah Allah. Şuraya bir tane ters slash n koyuyorum. Bugün estetik anlayışımdan biraz uzağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aynen, ilk hali bu. Aşağı indik. Çift sayılar, aşağı indik bu. Şu an ne kaldı? Tekleri yazdırmakta kaldı. Şimdi bunu pointer'la yapacağım. Şimdi pointer'la nasıl yapıyorduk? İlk başta pointer'ın değerini dizimizin ilk adresini eşitliyorduk pointer'ı. Daha sonra bir ara kondisyonumuz vardı ve bunu her seferinde arttırıyorduk pointer'ımızı. Okey. Şimdi ona göre ben bir for açıyorum. İlk başta ne diyeceğim? Pointer'ı ben neye eşitliyorum? Dizime eşitliyorum. Fakat burada ben şimdi tekleri bastıracağım, değil mi? Yani 1'den 13'e kadar olanları bastıracağım. O zaman ben bunu ilk sıfırdan başlatırsam ve bunu bastırırsam hiç hoş olmaz. O zaman bunu dizi artı 1 eşitlersem dizimin ikinci elemanının adresini eşitlemiş olurum. Tamam, bu da güzel. Sonra neyi yazıyorum? Koşul ifademi yazıyorum. Burada pointer küçüktür. Neyden küçüktür? Dizi artı 15'ten. Koşul ifademi de yazdım. Bu sefer pointer'ımı tek tek değil, tek sayıları yazdıracağı için yine aynı şekilde 2 2 arttırmam lazım. Şuradaki gibi 2 2 arttırmam lazım. O zaman yine nasıl yapıyorum yapımı? Pointer artı eşittir 2 diyorum. Bu ne demek? Pointer eşittir pointer artı 2 demek. Pointer'ımız neydi zaten? İlk elemandı. 2 arttırdı, 3. falan filan. Bu şekilde en son nereye kadar gidecek? 13'e kadar gidecek. Ne kaldı? Bunu bastırması kaldı. For'un içine girdim. Printf'le bu sefer yine aynı şekilde %4'de Tak pointer'ımı bastırıyorum. Pointer'ım ne oldu burada? İlk başta dizimizin şu elemanın adresiydi. Bu adresi bastırdım. Adresin gösterdiği değeri bastırdım. 1'i bastırdım. Tekrar girdi döngüye. Tekrar döngüye girince pointer'ım kaç arttırdım? 2 arttırdım. Ne oldu? Bunun adresini tuttu. Pointer bunun adresinde. Tak geldim. Yıldız pointer'la bunu bastırdım. Aynı şekilde tekrar girdi. Bu sefer yine 2 arttırdı. 5. En son ne olacak? Kondisyonumuza göre, şuna göre. En son 13'e girecek. 13'ü bastıracak. Şu an yapımı doğru kurduğuma inanıyorum. Bir bakalım. Arkadaşım aynen bugün niye böyle oluyor? İlk başta şu printf'le şurayı bir yazdıracağım. Aşağı inelim bir. Önce bir aşağı satıra inelim. Aşağı satıra indik. Sonra bir tane daha printf'le ne diyeyim? Dizimizde bulunan tek sayılar diyeyim. Ve aşağı satıra insin, bunları bassın. Tekrar çalıştıralım. Tekrar çalıştıralım. Dizimizin ilk hali bu. Dizimizdeki çift sayılar bu. Dizimizde bulunan tek sayılar bu. Programımız bu kadar arkadaşlar. Artık pointer kullanmayı öğrendiğinizi umuyorum. Ne yapıyorum? Pointer'ı dizimin ilk elemanına, ilk elemanın adresine veya bir sonrakine veya iki sonrakine eşitliyorum. Daha sonra yine koşul ifademi koyuyorum. Daha sonra artırma işlemini gerçekleştiriyorum. Ve pointer'ı adresin gösterdiği değeri yıldız kullanarak bastırıyorum. Programımız bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.